Merhaba arkadaşlar. Bugün birazcık sesli bir yerdeyiz. Üzgünüm.
YouTuber mı oldun sen?
Evet. Bugün birazcık sesli bir yerdeyiz. Annem dans ediyor şimdi. Hemencik şunu yok edelim. Ne yaptın? Arkadaşlar kırmama yardım etti. Sopası varmış bunun. Bu ne ya? Ya Party Panic mi oynuyoruz? Ya şans işte. Şans. Sen. Yes. Ya saldırmıyorsun bile. Yaklaştım. Şöyle hemencik. Ah! Oyun güncellenmiş. Arkadaşlar oyun güncellenmiş. Arkadaşlar oyun güncellenmiş. Şaka gibi. Arkadaşlar artık buna da basmam gerek yok. Buna da basabilirim. Ne oluyor? Şimdi şuraya bir tekne. Aa, para yetmiyor. Ev çok önemli. Normal bir eve dönüştürdük. Tamamdır. Biraz kısa bir video oldu. Ama tabii bu kadar da değil. Hemencik altın dökümümüzü çevirelim. İnşallah güzel bir şey gelsin. 5 TL. Ben bunu ne yapayım ki? 5 TL çık geldi. Uy arkadaşlar bu altın çok güzel ya. Keşke altını çevirebilsem. Ama izin vermiyor. Ha? Para aldım. <laughs> Para aldım direkt. Para. Yemek önemli. Sonraki evi çok merak ediyorum. Of. Gerçek ev. Şu kaplumbağamızı dinlendirelim. Evet, kaplumbağaya.
Acaba biraz sessiz olur musun? Aşağıda çekim yapıyoruz da.
Olur. Aa, bitti. Bir tek heykel kaldı arkadaşlar. Heykel neredesin? Dedim. Evet, heykelimizi de bitirdik. Hemencik şuradan kartlara gelelim. Kartlar için... Aa, para almadık. Kartlar için para. Para. Hayır ya, reklam olmaz. Arkadaşlar almak çok isterdim ama olmaz. Sizin için yapmıyorum. Bir de aynı zamanda da annem izin vermiyor. Oink oink geldi. İnşallah sen kazarsın, yoksa çok kızarım.
Arkadaşlar hazineyi bulmam lazım. Bir yer boş, bir yer hazine. Arkadaşlar yes! Hazinenin olmadığını düşündüm. Yuh. Ya kazmadın. Arkadaşlar bu birazcık kötüymüş. Ben kazmasını istiyorum. Sadece ev. Sadece ev. Yeni. Ev çok güçlendi. Arkadaşlar. Aa, annem arıyor. Arkadaşlar biraz. Anne ne yapıyorsun? Tamam. Anne video çekiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar annem aradı. Annem aradı sadece. Bir şey yok. Tamamdır. Devam edelim. Videonun çok eğlenceli olmasını istiyorum. Orada YouTube kanalı benim videolarımı çıkarttı. Yoksa biraz fazla YouTube, biraz fazla video yaptım. Videolarımı bazı kişiler çıkarttı. Videolarıma bir şey oldu. Bütün videoları kendime sakladım. İnanabiliyor musunuz? Vallahi ne olduğunu altlara yorumlara yazın. Artık ağlayacağım. Artık ağlayacağım. Kalkan kaç kere geliyor. Bir para yerse sevineceğim. Heykel. Ya saldırmadın, saldırmadın. Arkadaşlar kaplan hiçbir işe yaramıyor. Saldırmadın bile. Kalkanları kırdım. Daha fazla kalkan gelirse sevinmeye başlayacağım. Çünkü kalkan kırıyor. Hazine. Arkadaşlar hazineyi bulamazsam çok üzülürüm. Hadi. <laughs> Ya ağlamak istiyorum. Sen beni kazmıyorsun ya. Sen kötü çıktın. Bana biraz kötü geldi. Şimdi. Arkadaşlar şöyle bakın. Arkadan böyle. Ya midillilere bak ya. Bunlar hiç güçlenememiş. Bazıları sadece bir. Bunlardan kaç tane vur? Ya deveden sadece bir çıktı. Deveden sadece bir tane çıkıyor arkadaşlar. Bilmiyorum neden.
Şimdi mega kutu. Mega kutu çok pahalı. Alamıyorum. Altın sandık. Alamıyorum. Boş sandık. <gasps> Arkadaşlar. Yeni kutu. Mükemmel oldu ya. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bakın 1100 abonelik olduğunuzda herkese bir oyun kuracağım. O oyunu herkes oynasın lütfen. Onun için de emek verdim. Reklamsız, ücretsiz. Hayır, kendinize bakın. Güle güle. De oyunumu indirdikten sonra içinde şarkım da var. O şarkıyı da dinleyin. Ama daha değil. 1100 abonelik olunca. Oyunum gelmediğinde bile yine de.